Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 6 Haziran 2021 tarihinde yapılan LGS'nin fen bilimleri sorularının videolu çözümlerini yapacağız. Şimdi sorularımıza başlıyorum. Birinci soruya bakıyoruz. DNA molekülünün bir kısmı ve bu kısımda yer alan yapılar şekilde numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre DNA molekülünde numaralandırılmış yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada 1 numara fosfat, 2 numara şeker, 3 numara organik baz, 4 numara ise nükleotittir. A seçeneği karşılıklı iki DNA zinciri birbirine 1 numaralı yapıyla bağlanır demiş. Bu ifade yanlış. 3 numaralı yapılarla bağlanacaktır. Yani organik bazlarla. B seçeneği DNA molekülleri 2 numaralı yapıya göre birbirinden farklılık gösterir demiş. 2 numara yapı deoksiriboz şekeridir. Bu da yanlış. Organik baza göre farklılık gösterir. C seçeneği 3 numaralı yapı tüm nükleotit çeşitlerinde aynıdır demiş. Organik bazlar nükleotitlerde farklılık gösterir. Bu da yine yanlıştır. D seçeneği 4 numaralı bölgedeki numaralandırılmış yapılardan olan 1 ve 2 DNA'daki nükleotit çeşidine göre değişiklik göstermez. Bu ifade doğrudur. 1 numara fosfat, 2 numara deoksiriboz şekeridir. Tüm nükleotitlerde ortaktır. Buna göre cevap D seçeneği olur. İkinci soruya bakıyoruz. Bir araştırmada homozigot düzgün meyve şekilli bezelye ile homozigot boğumlu meyve şekilli bezelye çaprazlanmış ve oluşan birinci kuşakta tüm bezelyelerin düzgün meyve şekilli olduğu görülmüştür. Yani burada büyük A büyük A ile küçük a küçük a çaprazlanmış. Bunun sonucunda büyük A küçük a oluşmuş. Birinci kuşaktaki düzgün meyve şekilli bezelyelerin bu özellik bakımından heterozigot olduğunu ancak çekinik alelin etkisinin fenotipte ortaya çıkmadığını kanıtlamak için işlemlerinden hangileri yapılırsa istenilen amaca ulaşılabilir. Burada heterozigot bezelye ile ya büyük A küçük a olacak ya da küçük a küçük a'yı çaprazlarsak şurada bunun sonucunda küçük a küçük a çıktığını görebiliriz. Kontrol çaprazlamasıdır. Bunun için birincisi diyor ki birinci kuşakta ortaya çıkan düzgün meyve şekilli bezelyelerden biri boğumlu meyve şekilli bezelye ile çaprazlanırsa, yani büyük A küçük a ile küçük a küçük a çaprazlandığında bunun sonucunda %50 heterozigot %50 de homozigot boğumlu oluşacaktır. Bu olabilir. 2. Homozigot düzgün meyve şekilli iki bezelyeyi çaprazlama demiş. Burası büyük A büyük A ile büyük A büyük A. Bunun sonucunda çekinik karakter ortaya çıkmaz. O yüzden bu yanlıştır. Üçüncüsü birinci kuşakta F1 ortaya çıkan bezelyelerden birisiyle homozigot düzgün meyve şekilli bir bezelyeyi çaprazlama. Yani büyük A küçük a ile büyük A büyük A'yı, bunun sonucunda da yine çekinik karakter ortaya çıkmayacaktır. Dolayısıyla bu yanlış. Bu durumda cevabımız A seçeneği olur.
Üçüncü soruya bakıyoruz. Bezelyelerde sarı tohum özelliği baskın, yeşil tohum özelliği çekiniktir. Mendel kuralına uygun olarak yapılan bir çaprazlamada tohum rengi bilinmeyen iki bezelyenin çaprazlanmasından birinci kuşakta 3/1 oranında bezelyeler elde edilmiş. Bu oran bu çaprazlamada oluşan çok sayıdaki bezelyenin 4'te 3'ünün sarı, 4'te 1'inin de yeşil tohum ürettiği anlamına gelmektedir. Bu çaprazlamada 3/1 fenotip oranının elde edilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirilmiştir diyor. Böyle bir oranın elde edilmesi için iki tane heterozigotun çaprazlanması gerekir. Bunun sonucunda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A olur. Yani %75'i sarı olacak, %25'i de yeşil olacak diyebiliriz. Bu durumda da cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü soruya bakıyoruz. Bir bitkinin belirli sıcaklıklarda farklı renklerde çiçek açtığını gösteren bir öğrenci bu bitkinin çiçek rengindeki farklılıkla ilgili bir deney tasarlıyor. Bu amaçla bu bitkiden aldığı yaprakları köklendirip çoğaltıyor. Daha sonra çoğalttığı bitkilerden birini düşük sıcaklıkta, birini de yüksek sıcaklıkta yetiştirip çiçek renklerini tabloya kaydediyor. Burada düşük sıcaklıkta kırmızı olmuş, yüksek sıcaklıkta beyaz olmuş. Bu modifikasyon örneğidir. Öğrenci bu bitki türünün çiçek rengindeki farklılıkların kalıtsal olmadığını aşağıdakilerden hangisini gözlemlediğinde belirleyebilir. Bu durumda yapması gereken işlem kırmızıyı yüksek sıcaklıkta yetiştirmesi lazım. Beyazı da düşük sıcaklıkta yetiştirmesi lazım. Eğer kırmızı yüksek sıcaklıkta beyaz renk, beyaz da düşük sıcaklıkta kırmızı renk açıyorsa buradaki deneyini ispatlayabilir. A seçeneği ortam sıcaklığını düşürdüğünde beyaz çiçekli bitkilerin yaşamadığını gözlemlemesi, bu ifade yanlıştır. B seçeneği kırmızı çiçekli bitkileri kendi arasında çaprazlayıp düşük sıcaklıkta yetiştirdiğinde yeni açan çiçeklerin kırmızı olduğunu gözlemlemesi, bu da yine yeterli değildir. C seçeneği kırmızı çiçekli bitkiyi yüksek sıcaklıkta beklettiğinde yeni açan çiçeklerin tümünün beyaz olduğunu gözlemlemesi, bu olabilir. Beyaz çiçekli bitkiyi yüksek sıcaklıkta beklettiğinde yeni açan çiçeklerin tümünün beyaz olduğunu, beyaz zaten yüksekte olmuştu. Bu da yanlış. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur. Beşinci soruya bakıyoruz. Bilim insanları önemli tarım bitkilerinin verimini artırmak için günümüzde geleneksel yöntemler yerine DNA teknolojilerini kullanmaktadır. Mısır bu yöntemlerin kullandığı bitkilerden biridir. Bir uygulama verilmiş, mısır bitkilerine bakterilerden aktarılan bir genle bir mısır kurdunun mısırlara zarar vermesi engellenerek mısırın verimi artırılabilmektedir. Sadece bu uygulama ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Burada sadece bu uygulamayı alıyoruz.
Bu uygulamayla mısır kurdunun genetik yapısı değiştirilmiştir. Buna ulaşamayız. Bu uygulamayla mısır bitkisine kazandırılan özellik sonraki nesillerine de aktarılabilir. Genetiği değiştirildiği için bu aktarılabilir. Bu doğrudur. Bu uygulama mısır bitkilerinin tüm zararlı canlılara karşı korunmasını sağlar. Burada mısır kurduyla alakalı bir önlem olduğunu söylüyor. Yanlıştır. Bu uygulama mısır kurdunda yapay seçilimi sağlamak için kullanılmıştır. Bu da yine yanlış bir bilgi. Bu durumda cevap B seçeneği olur. Altıncı soruya bakıyoruz. Şemada bir ekosistemdeki beslenme ilişkileri gösterilmiştir. Bu şemada verilenlere göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A seçeneği, bitki, kelebek tırtılı ve fareden oluşan besin zincirinde biyolojik birikimin bitkide daha az olması beklenir. Bu ifade doğrudur çünkü birinci basamakta bu vardır, yani en alt basamakta biyolojik birikim de üst basamağa gittikçe artıyor. Bu durumda en az bitkide olacaktır. B seçeneği, ayrıştırıcılar üreticilerin dışarıdan alması gereken maddelerin ortamda tükenmesine neden olur demiş. Bu ifade yanlış, artmasına neden olur çünkü doğaya karıştırıyor buradaki maddeleri. C seçeneği, üreticiler kendilerine gereken enerjiyi doğrudan doğruya ayrıştırıcılardan karşılar demiş. Bu ifade yanlıştır. Tüm enerjinin kaynağı güneştir, ışıktır orada. D seçeneği, bitkiyle başlayan besin zincirinde üst basamaktaki canlılara doğru aktarılan enerji miktarı giderek artar demiş. Bu ifade yanlış. Bir üst basamağa %10 aktarılır. Bu da giderek azaldığını gösterir. Bu durumda cevap A seçeneğidir. 7. soruya bakıyoruz. Bitkilerin yapraklarında gerçekleşen fotosentez hızının karbondioksitin birim hacimdeki miktarına ve ışık şiddetine bağlı değişimini gösteren grafik şekildeki gibidir. Buna göre diğer koşullar sabit tutulduğunda grafikteki verilerden yararlanarak fotosentez hızını etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. A seçeneği, karbondioksitin birim hacimdeki miktarının artması bir süre sonra fotosentez hızının azalmasına neden olur demiş. Bu ifade yanlış. Grafik aşağıya doğru gitmiyor ki azaldığını görebilelim. B seçeneği, yüksek ışık şiddeti altında bırakılan bitkilerin fotosentez hızı sürekli artar. Bu ifade de yanlış. Diğer etkenler artmadığı için belli bir süre sonra sabit kalmış. C seçeneği, karbondioksitin birim hacimdeki miktarının sürekli artması bir süre sonra fotosentez hızının artışına yol açmaz. Burada sabitlenmiş. O da doğru. D seçeneği, düşük ışık şiddeti altında bırakılan bitki fotosentez yapamaz demiş. Bu ifade de yine yanlıştır. Yine bir miktar yaptığı görülüyor. Bu durumda cevap C seçeneği olur.
Seçeneği. 8. soruya bakıyoruz. Sucul bir eğrelti otu türünün su üstünde yüzen küçük yapraklarının olduğu bilinmektedir. Bu eğrelti otunun yapraklarında bulunan gözenekler atmosferdeki azotu bağlama özelliği bulunan bakterilerle doludur. Bu nedenle bu eğrelti otu pirinç tarımında da kullanılır. Su ile kaplı tarlalarda pirinç fideleri dikilmeden önce eğrelti otları yetiştirilir. Pirinç bitkisinin ihtiyacı olan azot bu bitkiler aracılığı ile toprağa bağlanır. Bu eğrelti otunda bulunan bakteriler havadaki azotu toprağa bağlayarak insanlar tarafından azot gübresi eklenmeden aynı tarlada defalarca pirinç tarımı yapılmasına olanak sağlar. Bu açıklamalara göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. A seçeneği, bu eğrelti otunda bulunan bakteriler azot döngüsündeki ayrıştırıcıların görevini yapar. Hayır, azot bağlayıcı bakterilerin görevini yapar. B seçeneği, pirinç bitkisi azot ihtiyacını bu eğrelti otunun gövdesindeki azottan karşılamıştır. Hayır, topraktan karşılayacaktır. Çünkü buradaki bakteriler toprağa aktarıyor. Bu eğrelti otunda bulunan bakteriler azotun atmosfere dönüşünü sağlar demiş. Bu da yanlıştır. Toprağa gelişini sağlıyor. D seçeneği, bu eğrelti otunda bulunan bakteriler azotlu gübre kullanımının azaltılmasını sağlar. Açıklamada bundan bahsetmiş. Bu doğrudur. Buna göre cevap D seçeneği olur. 9. soruya bakıyoruz. Yerkürenin doğal dengesini korumak amacıyla 2002 yılında yapılan bir dünya zirvesinde kabul edilen ilkelerden biri tehlikeyi önleme ilkesidir. Bu ilkeyle doğal dengeyi korumak için söz konusu sorun ortaya çıkmadan önlem alınması amaçlanmıştır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi tehlikeyi önleme ilkesi kapsamında yapılan bir uygulama değildir? A. Akarsulara evsel atıkların karışmasının önlenmesi, bu olabilir. Önceden önlem alınmasıdır. Atmosfere karbondioksit veren enerji kaynaklarının kullanımının artırılması, bu ifade yanlıştır. Karbondioksit zararlı, dolayısıyla azaltılması yönünde bir önlem alınması gerekirdi. C. Plastik ve cam gibi malzemelerin geri dönüşümünün sağlanması, bu da yine doğrudur. Orman varlığının korunması için kağıt kullanımının azaltılması, bu da yine önlem alınmasıyla ilgilidir. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. 10. soruya bakıyoruz. K ve L bölgelerinin dünyadaki konumları ile ilgili verilen bilgiler şu şekildedir demiş. Bu bilgilere göre K ve L bölgelerinde sıcaklık ölçümünün yapıldığı günde yaşanan mevsimlerin belirlenmesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Bakıyoruz bilgilere. Birinin kuzey, diğerinin güney yarımkürede olduğu bilinmektedir. Ekvatora olan uzaklıkları bilinmemektedir. Hangi ay ve gün yapıldığı bilinmeyen ancak aynı günde yapılan sıcaklık ölçümlerinde K bölgesindeki sıcaklığın L bölgesinden daha fazla olduğu bilinmektedir.
A seçeneği K bölgesinin güney yarımkürede olduğu bilinirse bu bölgede yaz mevsimi yaşandığı belirtilebilir denmiş. Bu ifade yanlıştır çünkü sabah mı yapılmıştır ölçüm, öğlede mi yapılmıştır bilemiyoruz. Çünkü gün içerisinde de sıcaklıklar farklı değerler alabiliyor. Bölgelerin bulunduğu yarım küreler bilinse de yaşanan mevsimler belirlenemez. Bu ifade doğrudur. Çünkü tarih verilmemiş veya sıcaklıklarının arasındaki ilişki rakamsal olarak verilmemiş. C. Bölgelerin ekvatora olan uzaklıklarının eşit olduğu bilinirse yaşanan mevsimler belirlenebilir demiş. Bu ifade de yine yanlıştır çünkü orada ölçülen sıcaklığın günün hangi vaktinde olduğu da söylenmemiş. D seçeneği L bölgesinin kuzey yarımkürede olduğu ve sıcaklık ölçümünün yapıldığı ay ve gün bilinse de bu bölgede yaşanan mevsim belirlenemez denmiş. Bu ifade yanlıştır. Ay ve gün bilinirse hangi mevsim olduğu belirlenebilir. Yanlıştır. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. 11. soruya bakıyoruz. İklim haritaları oluşturulurken sıcaklık değerlerinden, havadaki nem oranından ve bunlara bağlı olarak gerçekleşen hava olaylarının kar, dolu, sis ve benzeri gözlem sonuçlarından faydalanılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iklim haritalarının oluşturmasında diğerlerinden daha fazla veri sağlar demiş. A seçeneği uzun yıllar boyunca tüm aylarda kaydedilen hava olaylarının ortalamalarının hesaplanması, bu iklimin tam tanımıdır. Bu olabilir. Uzun yıllar boyunca yalnızca yaz aylarında gözlemlenen hava olaylarının ortalamalarının hesaplanması yanlıştır. Çünkü sadece yaz aylarını almış. Bir yıl içerisindeki yağmurlu gün sayısının tespiti ve ortalama yağış miktarlarının hesaplanması, bu da yine yeterli değildir. Bir gün içinde meydana gelen hava olaylarının ortalamasının hesaplanması, bu bir gün değil uzun yıllar, yani 30-35 yıllık bir ortalama hesaplanması lazım. Bu da yanlış. Buna göre cevap A seçeneği olur. 12. soruya bakıyoruz. Sıvıyla dolu dereceli bir silindirin içine esnemeyen, içi havayla dolu demir bir küp konulmuştur. Bu küp şekilde gösterildiği konumda dengede durmaktadır. Bu küpün tüm yüzeylerine sıvı tarafından çok fazla sayıda kuvvet uygulanır. Bu küpün her bir yüzeyine sıvı tarafından uygulanan kuvvetlerin toplamı F1, F2, F3 olarak isimlendirilip ölçeklendirilmemiş oklarla şekildeki gibi gösterilmiştir. Yani burada okların büyüklüğüne bakıp da kuvvetin büyüklüğünü yapamayacağız. Sadece bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi bilinirse sıvı ve küpün yüzeyleri arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenlerden birinin sıvının derinliği olduğu tahmin edilir demiş. Burada küpün yüzey alanının büyüklüğü alakası yoktur. Kabın içindeki sıvının hacmi, sıvının miktarı basıncı etkilemez. Demir küpün yoğunluğu, bu da yine basıncı etkilemeyecektir. Burada baktığımızda küpün yüzeylerine uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri. Burada en büyük 3 olacaktır.
4 ile 2 birbirine eşit. En az da F1 kuvveti olacaktır. Çünkü basınç derinlikle doğru orantılıdır. Derinlik arttıkça basınç artacaktır. Dolayısıyla bu ifade soruya göre doğrudur. Bu durumda cevap D seçeneği olur. 13. soruya bakıyoruz. Katı bir cismin zemine temas eden yüzeyi ve zemin arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenleri belirlemek için özdeş cisimler kullanılarak kum zeminde şekildeki işlemler yapılıyor. Her bir durumda cismin kum zeminde bıraktığı izin derinliğini ölçülerek cismin zemine temas eden yüzey ve zemin arasında oluşan basınç belirlenebilmektedir. Kum zeminde oluşan izlerin derinlikleri 1 ve 4. durumlarda birbirine eşit olup burada ve burada. Aynı zamanda diğerlerinden azdır. Üçüncü durumda ise izin derinliği en fazladır çünkü üstüne kuvvet etki etmiş. Buna göre cismin ve zemin arasında oluşan basıncın cismin yere uyguladığı kuvvete bağlı olduğu sonucuna numaralı verilerin durumlarından hangilerinde ölçülen derinlikler karşılaştırıldığında ulaşılabilir demiş. Burada uygulanan kuvvete bağlı olduğuna dediğine göre yüzey alanları aynı olacak, uygulanan kuvvetler farklı olacak. İkinciye ve üçüncüye bakıyoruz. Bunların yüzey alanları aynı ama uygulanan kuvvetler farklı. Hatta üçüncüsündeki en büyüktür diyebiliriz. Bu durumda da cevabımız C seçeneği olur. 14. soruya bakıyoruz. Bir öğrenci ağır bir kutuyu oyun alanında bulunan küçük bir havuzun bir kenarından diğer kenarına suya düşürmeden geçirmek istiyor. Bu amaçla şekilde gösterilen desteğin üzerindeki halkadan geçen eşit bölmelendirilmiş tahta parçasına kutuyu şekildeki gibi koyup yatay dengede tutuyor. Yatay dengeyi bozmadan ve havuza değdirmeden tahta parçasının amacını gerçekleştirinceye kadar sabit süratle sağa doğru itiyor. Sürtünme ve tahta parçasının ağırlığı önemsenmediğine göre itme işlemi boyunca çubuğa yatay dengede tutabilmek için uygulanması gereken düşey kuvvetin büyüklüğü ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur? Burada tahta parçası bu tarafa doğru geldiğinde yük kolu yani yükün desteğe olan uzaklığı artacaktır. Kuvvet kolu yani kuvvetin desteğe olan uzaklığı azalacaktır. Bu durumda kuvvet kazancı da azalacak. Kuvvet kazancının azalması demek uygulanan kuvvetin sürekli artması demektir. Buna göre de cevap A seçeneği olur. 15. soruya bakıyoruz. Sürtünmeler ile ip ve makara ağırlıklarının önemsenmediği basit makineler kullanılarak tasarlanan köprü maketinde köprü tabanı şekildeki gibi yatay dengededir. Köprünün makaralara bağlı olan tabanı K ve L iplerine kuvvet uygulanmasıyla yükselip alçalabilmektedir. Makaraların bağlandığı kancalar köprü tabanlarının uçlarına eşit mesafede bulunmaktadırlar. Buna göre K ve L iplerine eşit kuvvet uygulanıp L ipinin çekileceği uzunluğu K ipinin çekilen uzunluğundan daha fazla olursa köprünün tabanı durumlarından hangileri gibi olabilir demiş. Bu durumda burada 2 kat kuvvetten kazanç var. Burada 3 kat kuvvetten kazanç var. Dolayısıyla 3 kat kuvvetten kazanç demek yoldan 3 kat kayıp demektir. 2 kat kuvvetten kazanç demek de yoldan 2 kat kayıp demektir. Bu durumda burada L ipi 3 metre çekilir. K ipi de 2 metre çekilirse ikisi de 1 metre yükselir. Dolayısıyla sabit kalır. Bu durumda L ipi 4 metre çekilir. K ipi 2 metre çekilirse bu durumda 2'deki gibi olur. Ama L ipi 2,5 metre çekilir. K ipi de 2 metre çekilirse burası aşağıda kalacaktır. Yani L'nin olduğu taraf bunun gibi olabilir. Bu durumda cevabımız D seçeneğidir. 16. soruya bakıyoruz. Bir kısmı verilen periyodik tabloda semboller ile gösterilen elementlerin yerleri şekildeki gibidir. Buna göre semboller ile gösterilen elementlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur denmiş. A seçeneği yıldız elementi bulunduğu periyotta atom numarası en büyük olan elementtir. Bu ifade yanlış. En büyük olan bu periyotta bu olur. Yuvarlak elementi bulunduğu grupta atom numarası en küçük olan elementtir. Grubun en başında olduğundan dolayı bu ifade doğrudur. Aşağıya doğru artacaktır. C seçeneği yıldız elementinin bulunduğu gruptaki tüm elementler ametal olarak sınıflandırılır demiş. Yanlıştır. Bunun altında silisyum vardır. Yarı metaldir. Daha sonrakilerde metal olacaktır. D seçeneği yuvarlak elementinin bulunduğu gruptaki tüm elementler metal olarak sınıflandırılır demiş. Yanlıştır. Bir üstünde bor yani yarı metal vardır. Buna göre cevap B seçeneği olur. 17. soruya bakıyoruz. Bir deneyde şekildeki cam kapta bulunan renksiz çözeltiye damlalıkla bir renksiz çözelti damlatılıyor ve kabın dibinde sarı renkli katı madde oluşuyor. Bu kimyasal değişimdir. Bu deney ve sonuçlarına göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur demiş. Damlalıktaki çözelti ile cam kaptaki çözelti arasında kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Doğrudur bu. Damlalıktaki çözelti ile sarı renkli çözeltinin tüm kimyasal özellikleri aynıdır. Yanlıştır. Kimyasal tepkimelerde özellikler değişir. Yeni özellikte madde oluşur. Damlalıktaki çözelti ile cam kaptaki çözelti aynı maddelerdir. Hayır, farklı maddelerdir. Sarı renkli madde cam kaptaki çözeltinin katı halidir demiş. Yanlıştır. Kimyasal tepkime olduğundan farklı bir maddedir. Buna göre cevap A seçeneği olur. 18. soruya bakıyoruz. Bir öğrencinin asit yağmurları konusuyla ilgili hazırladığı sunumda yer alan bilgilerden bazıları kartta verilmiştir. Sadece bu karttaki bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur denmiş.
Bakıyoruz bilgilere. Asit yağmurları yapısında kalsiyum karbonat bulunan mermer gibi maddelerde yapılan heykelleri aşındırabilir. Asit yağmurlarının pH değeri 5'in altında olan yağmurlardır. Bu yağmurların pH değeri 2'ye kadar düşebilir denmiş. Buna göre A. Asit içerikli maddeler tüm yüzeyleri aşındırır demiş. Burada sadece mermerlerden bahsetmiş. Yanlıştır. pH değeri 5'ten büyük olan tüm maddeler asit özelliği gösterir demiş. Bununla bir ilgili bilgi yoktur. Çünkü sadece bu karttaki bilgilere göre demiş. Hatta 7'nin üzeri de ne olacaktır? Baz olacaktır. C seçeneği asit yağmurlarındaki asit oranı değişebilir. Burada 5'in altında olduğunu, hatta 2'ye kadar düştüğünü söylemiş. Buna ulaşılabilir. Kalsiyum karbonat asit özelliği gösteren bir maddedir demiş. Bu ifade yanlıştır. Asit özelliği gösterseydi asit yağmurları bunları aşındıramazdı. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur. Saf bir maddenin sıcaklık değişimi ile madde miktarı arasında ilişkinin araştırıldığı bir deneyde özdeş cam kaplara farklı miktarlarda başlangıç sıcaklıkları eşit olan saf su ve etil alkol konuluyor. Su konulan cam kap 5 dakika, etil alkol bulunan cam kap ise 10 dakika özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Isı alışverişi sadece sıvılar ve ısıtıcılar arasında gerçekleşiyor. Burada baktığımızda madde miktarı araştırılacak. Sıcaklık değişimi ile madde miktarı arasındaki ilişki araştırılacak. Dolayısıyla sadece madde miktarının farklı, diğer tüm özelliklerinin aynı olması gerekiyor. Deneyin bu şekilde araştırmanın amacına uygun olmadığı bilindiğine göre deneyde sıcaklık değişimi ve madde miktarı arasındaki ilişkinin doğru belirlenebilmesi için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? A seçeneği etil alkol bulunan kap 5 dakika süreyle ısıtılıp diğer değişkenler aynı bırakılmalı. Hayır, madde miktarları farklı olacak. Diğer tüm özellikler aynı olmalı. Su ve etil alkolün başlangıç sıcaklıkları farklı hale getirilip diğer değişkenler aynı bırakılmalı. Yanlıştır. Madde miktarını araştırıyoruz. Cam kaplarda sadece farklı miktarlarda etil alkol konulup kapların ısıtılma süreleri eşitlenmesi. Bu doğrudur. Deney kaplarına sadece su konulup diğer değişkenler aynı bırakılmalı demiş. Bu ifade de yine yanlıştır. Buna göre cevabımız C seçeneği olur. 20. soruya bakıyoruz. K sıcaklığında fiziksel olarak sadece sıvı veya gaz halde olduğu bilinen saf bir maddenin sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Buna göre M ve N dakikaları arasında gerçekleşen hal değişiminin kesin olarak belirlenebilmesi için aşağıda verilenlerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Maddenin ilk sıcaklığının burada K bilindiğinde gazsa burada yoğuşacaktır. Yani L sıcaklığında, ama sıvıysa donacaktır. Dolayısıyla hangi hal değişimi olduğu belirlenemez. Maddenin verdiği ısı miktarının, bu da yine belirtmez. Maddenin hal değiştirmesi için geçen sürenin M ile N'nin ilgisi yoktur.
Yanlıştır. Maddenin K sıcaklığındaki halinin eğer burada gaz halde ise buradaki hal değiştirme yoğuşma olacak. Eğer orada sıvı halde ise K sıcaklığında hal değiştirmesi donma olacaktır. Dolayısıyla bu bilinir. Bu durumda cevabımız D seçeneği olmalıdır.